Herkese merhabalar, ben Doğukan. 4. videoda yine bir değişiklikler düzelttim. Ben tam ekran oynamadığım için, pencere oynadığım için alt kısmı pek göremiyordunuz. Kusura bakmayın arkadaşlar. Onu toparladık oldu birazcık. Geç olsun güç olmasın yani. Yavaş bak ne oldu? Memlükler askıya aldı. Bak. Bu ne demek biliyor musunuz? Paşam paşam. Hemen askerleri toplayın da biz bize gidelim paşam oluyor. Tamam mı? Buraya boş arkadaşlar, buraya bu arada boş bırakacağız yani. Burası çok şey değil yani. Napoli Krallığı mı? Ya Napoli ile aynı anda bana askıya almayın beni ya. Bir dakika. Macar olmuş Macara. Wow. Bak gördün mü? Ben diyorum Candar Trabzon arkadaş kapışıyor birbirini. Candar savunacak bunu da. Yani evet. Bak 2700 yaptı asker sayısını buradaki. Ben görüyorum bunu. Ben bunu görüyorum. Bir şunu kaydedelim tekrardan. Ne olur ne olmaz. Kapanır, çöker, bir şey olur. Başımıza damacanalar yağar. 1000 asker buradan çıkıyor, güzel, tamam. Şimdi oradan buradan asker çıkıyorsa ben abi askere erişim vermem kimseye. Tamam. Şimdi Memlüklere girsek yoksa candarı mı temizlesek hızlıca? Ama Candar'da şu ikisi birbirini kırıyor, şu ikisi birbirini sürekli kırıyor. Benim için çok iyi word. Çok iyi şey. Bu arada Eflak'a girsem diyeceğim de. Bu arada Romanya var. Boğdan Prensi. Bundan sonra Romanya olacak burası. Bosna'mız elimizde. Bu Ragusa Cumhuriyeti falan filan işte. Napoli arkadan bize vuracak. Çünkü biz buradayız ya şu anda. Biraz şey oluyor. Aa, Fas bayağı savaşıyor. Biz şey yapalım ya, dur. Bu tek kaldı ya. Yok artık ya. Yapma be. 10 askerle var ya, iyi baş. Helal olsun. Ne? Oğlum Fas ne alaka? Fas ne alaka? Buralarda Fas'ın değil mi? Doğru.
Allah kahretmesin ya. Bunu yeni çağım geçti. Yeni çağ girer girmez savaş oldu. Çok güzel. Şimdi tam duralım. Duralım birazdan. Tamam. Tamam. Sorun yok. Sorun yok. Hiç sorun yok. Sorun yok. Bizim altınımız var elimizde. Ben diyorum ki biraz şu mutluluğumuzu biraz daha çok arttırmaya gerek yok ama mutluluk düşecek savaştayken. Malları arttıracağız. Bunu arttıracağız. Biraz da şundan vereceğiz. 2000 2000 falan bize gelir iyi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu kadar. Yani evet. Böyle yapalım şunları da. Daha burayı yeni aldık. Asker basamıyoruz bunlarla. Bizi çok üzüyor. Tamamdır. Yeni çağ mutluyuz evet. Halle yeni çağ. Evet. Tabii Tunus'ta şu askerlerin malzemeleri basımı zamanı geldi. Politik çağ, politiğe geçelim. Şimdi ne oldu? Biz Fas'ın içinden geçeceğiz, tamam mı? Bu belli. Ama ben direkt Fas'a bak kardeşim diyeceğim. Savaşmayalım. Size... <clears throat> Yanlış oldu. Hatlar karıştı, hatlar. Yani şu an Fas çok güçlü bir gibi gelmiyor bana. O konuda hepsini de alabiliriz Fas'ın yani. Bunlar böyle bir kalsın burada. Şimdi arka topraklar şimdi geniş ya. Arkadan giren olur. Siz bir şey mi? Siz buraya kadar yarın ya. Komple. He? Yani önünüze engel çıkmaz, hızlı hızlı yarın. Oy 3400 geldi. Abicim gelir misin buraya? Teşekkür ederim. Bütün ordu toplamış geliyor. O 5000 oldu. Tamam, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Ben dedim ama Memlün. Allah'ım. Ben biliyorum Memlün böyle şerefsiz yapacak. Memlük çünkü yıllardır hep böyledir arkadaşlar. Şerefsizdir ya.
Oh! Wow. Kanka Candar. Saldırmazlık paktı. Savunma paktı. Aa, sen şu an savaşta mısın? Hii. Wow. Paramız var. Paramız var ama kıs şunları. Araştırmaya kapat. Kıs kıs kıs. Ya ben buraya salamam çünkü şu anda. Arkadaşlar Maraş salmak zorundayım. Niye diyeceksin abi? Abi Maraş salınır mı falan diyeceksin sen bana. O şuraya vermem gerekiyor ki asker ya da şuradan bassak. Sivas'tan bassak. Nasıl olur? Buradan basayım. Bunlar ilerlemesi çünkü o yüzden. Abi 3 kişiyle savaşacağız aynı anda ya. Dur dur bir dakika dur. Ben şunu kapatayım, tamam mı? O bitti. Onunla biz barış yapacağız, tamam mı? Gir buraya. Bana şunları şunları ver. Tamam mı? Şunu da ver. Bırak hadi git. Yuh ya. Oradan oraya atmam biraz zor oldu. Kötü oldu. Kim savaş yaptı? Fas ateşkes. Bununla anlaşma. Tamam tamam tamam. Tamam mı? Tamam. Cinsin sevdiklerin cinsini çekiyormuş. Gel. Gel abi. Ne yapıyorsun biliyor musun? Sen. Gel. Böyle böyle. Hı hı. Bunlar çünkü bundan anlıyor arkadaşlar. Sen direkt Alexandria'ya yapıştır. Evet evet. Hı hı. Bunlar burada kalsın. Gel. Bastım askeri. Bastım abi gel. Gel gel abisinin gülü gel. Bir başlıyor şimdi savaşa gel. Ben çok kızdım çünkü. Arkadaşlar kahpelikten nefret eden biri olarak bana böyle gelmeleri beni o kadar çok mutlu etti ki anlatamam size yani.
Gel gel. Başlayalım ya. Dur ben şunları da fulleyeyim bari şu malzemeyi. Bak bir yandan da ekonomi falan geliştiriyoruz. Öyle düşün yani. Biz bayağı güçlüyüz aslında da. Bakalım ne olacakmış acaba arkadaşlar. Bakalım ne olacakmış. Trabzon göt kadar içiyle bana saldırıyor. Gel gel Trabzon. Ben bir de şu 2800 basayım sizin kafanıza vurmak için. Bak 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 bak. Artistlere bak bak gel. Ben de buradan saldırırım buna hadi. Saldıramıyoruz ki puanımız bitti. Ya şu hareket puanından nefret ediyorum da yapacak bir şey yok. Kötü oldu. İşte buna kaza derim. Bak. Sen buraya gel. Sen de buraya gel. Burada biraz defans basalım biz. Tamam mı? Ya şimdi şu Trabzon'u bitirip bütün asker buraya çekmem gerekiyor. Hani her orduda yapılması gereken gibi arkadaşlar. Benim ordum geliyor mu? Geliyor. Arkadaki ordum da geliyor benim. Güzel güzel. Bizim sizin aramız iyi mi ya? Ben seni çok seviyorum. Gel. Saldırmazlık paktı oluşturalım. Tamam mı? Siz bende bir kalın. Siz bende bir kalın. Ben sizi sevdim. Tamam mı? Ben sizi sevdim. Şu Memlük'e gir. Kara koyunlar baya baya büyümüş bu arada ya. Kara koyunlar bize tehdit olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunlar bize tehdit olacak. Ak koyunlar gidince kara koyunlar çok büyümüşler. Neyse dur. Bu arada bundan sonra canları da alacağım. Bir boka yaramayan canları da alacağım artık yaramayan. Trabzon'la anlaşmışlar. Şu Rize'yi, Mize'yi hepsini, Giresun'u hepsini al. Hı hı, al hepsini. Gel kardeşim yavaş yavaş. Yok yok siz böyle geçin. Of 3000 iyi asker getirmişler. Ama biz de kestik. Daha asker basmak istemiyorum şu anda. Çünkü ekonomimiz patates oldu. Yes. Olur.
Trabzon'u aldık. 3.5 hala burada var. Sen gel, sen gel buraya. Kim bu? Köln. Ya Köln sen kimsin ya? Bir saniye geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Bir kargo olayımız var idi. Şimdi Osmanlı olarak çok beklemediğim şekilde gelişiyoruz, yalan olmasın. Hiç beklemedim ben böyle büyüyeceğimizi. Hani Afrika'ya ineceğimizi hiç düşünmedim aslında. Ben Afrika diyorum bir 10. bölümden sonra falan ineriz. Yani Karakoyun'da falan biter diye düşünüyordum da. Adamlar öyle uygun görmüş arkadaşlar. Bak bak. Asya, Avrupa, Afrika 3 yer toprağı olan bir ben varım, bir ben. Timur bile ağlıyor, gözleri yaşlı. Bu kim, Moskova mı? Ne oluyor lan Moskova'ya? Oğlum bunlar çok büyük olaylar var ha burada. Wow. Daha neler neler arkadaşlar. Ay çok büyük savaşa dönecek. Avrupa'da Bohem İngiltere iyi vuruyor. Aragon, İspanyolları falan da vuruyorlar burada. İtalya zaten darmadağın. Daha hala var ya, ağlıyor. Polonya ne yapmış? Bir dakika. Macaristan bitti mi? Oh. Oh shit. Bunlar toptan bana saldıracaklar yakında, haberiniz olsun. Ben bunları götü koruyayım mı? Bunlar bana girecek çünkü. Neyse. Nerede kalmıştık? Buradan bastık. Buradan bastık. Heh. Sen biraz böyle gel. Sen biraz böyle gel. Dur. Ha, eksi puandayız. Olmuyor. Oh shit, we have a going. Tamam, bitti. Trabzon bittiğine göre. Merhaba Trabzoncu. He. Uşağım. Uy. Da. Karadeniz'e varsa kusura bakmasın arkadaşlar.
Ben direkt yavaş yavaş geliyorum burada. Bak bir de içinde asker attım ya böyle kafası yansın, beyni erisin beyni. Gel. Abi ne oluyor abi falan desinler böyle. Daha dur oğlum, bunlar bir şey değil, Memlük. Ama sen bana hiç ay pardon. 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 Bu lezzet bir harika. Memlük'e gireyim derken bize giriyorduk. Tamamdır. Bir tur daha geldik. Buradan buna. Buradan buna biraz. Siz buraya. Siz ne yapıyorsunuz? Abi ben unuttum kendimi. Oğlum gelsenize buradan savaşalım. Olur abi. Burada asker var mı peki bizim başka? 600 burada. Gel sen 600'ü bir yukarıda çıkartır bakayım bize. Yeni eyalet varmış bize. Ha Rize, bunları alacağız. Bunlara bas bas. Bunlara 50 türlü bas. Abi basmak falan ayıp olmuyor mu? Olmuyor kardeşim, olmuyor. Bunlar bizim olduğu için basabiliriz yani. Abi ne yapıyorsun lan? Bas geç bas. Şimdi arkadaşlar adamlar ilerliyor, tamam mı? Memlük, koskoca Memlük Sultanlığı yani. Tamam? Ben desem ki buna barış yapalım. Hemen der ki abi koştum ben hemen barış yaptım. Tuzlukla geldi falan derler. <laughs> Yani buradan buraya atalım mı asker? Çünkü onlar çok geride kaldı. Şimdi karadan yürürse çok geriden gelecekler. O yüzden bizim işimizi görmezler. Evet buna ya top dağılıyor şimdi. Daha daha gelecekler. Ben şimdi toptan geldiğim için çok şey yapmayacağım da yani. Adamların şeyleri var tabii. Askerleri azaldı ama dağıta dağıta gelecekler bunlar da. Ben şimdi 400-500'ü buraya atayım. Ne olur ne olmaz buraya atalım asker arkadaşlar. Tamam. Yani çok da bir şey olacağını sanmıyorum yani. Çünkü oyun bitti. Memlükler için. Ha, tam benim arkadaşım başka biri bana savaş açar. Benim zaten biliyorsun savaş yorgunluğum benim çok fazla şu anda. Osmanlı olarak. Yani oradan başka bir şeyler gelir. Biz üzülürüz. Orası da başka da. Savaş yorgunu abi 54'e çıktı savaş yorgunu. Böyle bir şey olmaz. İslam'dan çıkacak hani. Benim bildiğin savaşmam gerekiyordu. Beni salmıyorlar ki bunlar. Hani İlla abi gel savaşalım. Hani savaşmayalım, zevişelim diyorum. Abi zevişmek olmuyor. Niye? Haram diyorlar. Arkadaşlar ya.
Burası da Memlükmüş ya. Ne Memlükmüş arkadaş. Daha bunlara basamıyoruz tabii şu an. Daha bir de isyan çıkacak. Bekleyin daha durun. Bir şimdi bu kadar savaşıyoruz ya. Ha. Yok daha buralar isyan çıkacak. Bu bölgelerde. Yanlış bölge anlamayın. Bir yerden 4 farklı yere izin vermiyor. 3 yere izin veriyormuş sanırım. Sen nereden geldin ya? Sen kimsin ya? Aa. Abi bir dakika. Niye beni saldırımı kabul etmedin? Bak saldıramıyorum buraya. Aa. Bak saldırttırmıyor. Niye? Ya bir şey ver Memlük, gel bana ya, gel. Gel gel. Ben yoruldum buradan. Sen bana gel şunları ver. Ben sinirim bozuldu yeter. Bana sen ver buraları. Ben defolup gideyim hadi. Buraya mı almayalım? Sen buraya almayalım. Sen bana böyle ver, ben gideyim hadi yeter. Verdin mi? Eyvallah. Hadi. Çünkü altta da varmış arkadaş. Ben buraya girdim çıktım buradan, aman biliyorsunuz ölüm burası yani. Zulüm. Şimdi 150k paramız var, tamam mı? Görün kaç k para gidecek bize. Ta var ya. Daha dur bunlar var. Diplomasi puanımız az diye böyle oluyor. Bir tur daha bastım hızlıca basmak için. Nasıl paradan değil mi paraya? Çok bölge alman zararlı bu arkadaş işte. Fazla bölge alıyoruz ama hani tutamıyoruz ki elimizde. Bunlar 80-80'de çok fazla yükseltmek istemiyorum bunları yeter. Zaten pasif pasif yükselecekler.
Tamam. Savaş yorgunluğumuz 58.87. Dur bir dakika. 56.71 oldu. Çok fazla. Şimdi politik olarak giriyoruz buraya. Politik bir insan olduğumuz için bizim. Abi yukarı çıkar askerleri. Yukarı çıkar. Bunlar bize buradan girecekler. Çok yakında hissediyorum. En kötü biz Candar'a gireriz yakında. Yani Memlükler bize giremez arkadaşlar. Bizim şu an savaş olduğumuz kimse var mı? Kimse yok. Fadıl neresi ya? Almayacağım burayı. Hiç tamam girmeyeceğim yeter. Benim bunlarla aram nasıl? İyi. Bakalım Osmanlı topraklarına. Hiç de fena değil aslında. Dedim ve Moskova ile savaş girmeye başlayacağız. Bu bir işaret. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar büyük ihtimalle Candar'a gireceğiz. Depomuzda biraz asker malzeme tutalım da. Heh, tamam. Halkımız 95 mutluluk da var. Şimdi bütün paramızı araştırma yapsak aslında nasıl olur? Şimdi aşırı güzel bak. 116, %45. Abi Allah için ben araştırma yapsam bütün paramı dediğim anda niye savaş çıkıyor? Niye savaş çıkıyor bende? Niye? Niye? Napoli bak kardeşim. Gel bir seni bak kardeşim diyorum. Bir sene bir barış yapalım. Tamam mı? Doğuşta kapak kesimimizin bir kısmı olsun mu? Olsun bence ya. Bakalım. Ottoman Empire toprakları. Evet arkadaşlar, Napoli ile savaşa başladık. Can bak ben yine soldan geleceğini hissettim. Bakın benim üstün yeteneklerim var. Birkaç dakika öncesinden demiştim ki size soldan bir saldırı gelecek bize hissettim ben. Biliyorum.
Ya bak ben Napoli'ye girmek istemiyorum şu an. Çünkü hani girsem biliyorsunuz ki böyle Tiran'dan asker basarım 10.000 tane. Mesela buradan asker basarım bu kadar. Atina'ya derim ki selamünaleyküm aleyküm asker basalım mı? Bak bunu yaparım ama yapmıyorum biliyorsunuz. Yani buradan gelirim buradan da bastırtırım mesela asker. Sonra derim ki senin limanın var mı? Var abi der. Ben seninle bastırayım asker derim bak. Anladın mı arkadaşlar? Ama ben bunu demiyorum yani. Sonra dedim ki hani araştırmaya falan kısalım arkadaşlar. Paramızı cebimize alalım derim yani. Ama ben bunu demiyorum. Ne diyorum biliyor musunuz? Bir sonraki videoda görüşürüz diyorum. Ben çok heyecanlı olacak. Öptüm sizi. Bay bay.